Adamın teki çıkıyor, ben 70 yaşındayım diyor ve buna inanıyorsunuz yani. Hiçbir şey yok.
Ama peki anneniz ona rağmen sizin gemici olmanızı isterdi.
Evet, işte oğlum kaptan olsun, gitsin uzak yerlere, beyazlar giyinsin. Neyse o. <laughs> Herhalde kaçsın kurtulsun mu demek istiyordu, anlamadım da yani. <laughs> Ne yapacağını bilememek, yani nasıl şimdi benim hakkımda ne düşünecekler kaygısı. Çünkü gerçekten de izlenilmekten çok izlemeye çok alışkın biriyimdir aslında. Güzellikle ilgili hiçbir ön yargıları yok. Kendilerinin nasıl göründükleriyle ilgili hiçbir şeyleri yok.
Kaygıları yok.
Kaygıları yok ve o kadar güzeller ve o kadar kusursuzlar ki yani. Gözlerinizi onlardan alamazsınız.
Fırat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sadece kendi merak ettiklerimi soruyorum.
Evet. <laughs> Biliyorum çünkü takip ettiğim bir şey, program.
<laughs> Program. Teşekkür ederim. Siz çok zor bir hayattan mı geliyorsunuz?
Yok, hayır.
Niye öyle kalıyor benim aklımda?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Herkesin kendi hayatı için yani bir şey vardır. Herkes, yani kimsenin hayatı şey değildir, kolay değildir. Ya da şöyle söyleyeyim, herkes kendi hayatının başrolüdür, kahramanıdır ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum yani çünkü yani okuyorsunuz, görüyorsunuz, bakıyorsunuz başka hayatlar. Neler var yani? Ne zor hayatlar var. Yok, ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ama elbette ki başarmak, yol almak bunlar zahmetli şeyler. Hani kolay şeyler değil. Mutlaka insan bir şey yapma niyetindeyse, bir amacı, bir hedefi varsa bir zahmetin içinden geçiyor yani.
Nerelisiniz siz?
Ben aslen Gürcü, Ahıska kökenli bir ailenin, daha doğrusu bir sülalenin çocuğuyum. Öyle diyelim.
Nerede büyüdünüz? İstanbul.
İstanbul'da Kadıköy'de büyüdüm.
Aa.
Evet. <laughs>
Niyeyse şimdi Tarık'tan dolayı herhalde Hatay'da büyüdüm falan diyeceksiniz.
Yok, hayır, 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 hayır. Kadıköy.
Sonra nasıl oyunculuğa evrildi?
Sonra ben lisede başladım tiyatroya. Bir lise tiyatrosunda. Daha doğrusu şöyle oldu. Ben ortaokuldan sonra Beykoz, annem kaptan olmamı çok isterdi. İşte benim oğlum beyazlar giyinsin ah diye. <laughs> Ondan sonra bir iyi, başarılı bir öğrenciydim ortaokulda. Beykoz Su Ürünleri gemi makinalarını kazandım hatta. Fakat şöyle bir şey oldu. Orta sonda Yaşar Kurt'la tanıştım. Bizim lisemize, ortaokulumuza geldi ve son sınıftayken ben orada bir çocuk oyunu yönetti. Biz de oynadık. Bir okul oyunuydu. Sonra ya işte bize kendi okuduğu liseden bahsetti. Fikirtepe'de bir liseydi burası. Mehmet Beyazıt Lisesi. 1980'lerde kurulmuş, belki daha öncesinde kurulmuş bir lise. Ama burada bir tiyatro geleneği vardı. Hani ben liseye girdiğim zaman 20 küsür yıldır süregelen bir gelenekti bu. Ondan sonra çok çok bahsetti. Çok istedim orada olmayı. Gemi makinelerine gitmedim. Bir Fikirtepe'de bir liseye gitmeye karar verdim. Sonra lisede lise tiyatrosuyla başladı. Sonra işte Devlet Konservatuvarı, İstanbul Üniversitesi. Ondan sonra işte şehir tiyatroları bir süre, bir 4 yıl kadar. Ondan sonra oradan ayrılmam ve sinema, tiyatrolar, başka tiyatrolar, televizyon gibi gibi gibi.
Sanki sizde öyle bir şey var ki siz şöhret olmak sistemine karşıymışsınız gibi.
Yani şöhret olmak, kim diyor hatırlamıyorum ama hakikaten başa gelinen bir şey. <laughs> Yani <laughs> böyle bir şeyi hedeflemek tuhaf olur. Yani çünkü şöhret var, şöhret var. Yani işte bu yumurta satacağım diye kooperatif kurup herkesi kazıklayan oğlan da şöhret. İşte hatırlamıyorum ismini. Ama yani işte dünya barışı için bir şey yapan bir insan da belki şöhret. Yani iyi bir şey. Daha doğrusu yaptığım şeyi iyi yapmaya çalışan biriyim ama şöhret olmak, bunu yaparken olmamak böyle bir hedefim hiç olmadı.
Sanki hani şöhret olanları da, popüler kültürle şöhret olanlara da karşıymışsınız gibi.
Kim ne istiyorsa yapsın. <laughs> Kimin canı ne istiyorsa yapabilir yani. Ben hiç karşı olmak gibi bir şeyim yok. Çünkü böyle bir şeye hatta yani bunun bir işe yaramayacağını düşünebilirsiniz kişisel olarak. Bunun boşa bir çaba olduğunu, bunun yanlış yol, yön olduğunu düşünebilirsiniz ama buna karşı olmanın <laughs> bunu değiştiremezsiniz yani. Karşı olmanın bir anlamı da yok. Çünkü bu olan bir şey yani. Bunu kabul etmek <laughs> lazım. Böyle insanlar da var ve bu insanlar da bu şeyin bir parçası. Bu bütünün bir parçası. Yapacak bir şeyim yok. Karşı olsam ne olur ya?
Babanız ne iş yapardı?
Benim babam ve annem terziler.
Aa.
Evet ve ustalar.
Halen.
Hayır, artık yapmıyorlar. Onlar demir yolcular. Yani bir demir yolu şeyinden geliyoruz biz. Demir yolculuk kültüründen geliyoruz. 1980'lerin demir yolcuları. Hatta dedem, hatta baba tarafının bütün, hemen hemen bütün akrabaları. İşte Sivas'ta garda çalışanlar, ondan sonra işte yol bakım şefleri, hareket memurları içlerinde işte o beton travers dedikleri rayların arasındaki işte onların yapıldığı fabrikaların müdürleri falan filan.
Hareket memurları.
Öyle çok bir demir yolcu.
Bütün aile.
Evet, özellikle baba tarafı demir yolcu.
Peki ne terzi olarak demiryoluyla ne alakası var?
Dikim evi var. Demiryolları personellerinin bütün elbiselerini diken bir şeydi, bir fabrikaydı. Özelleştirilmeden önce Haydarpaşa Garı'nın arka tarafında, bu İngiliz mezarlığının alt tarafındaki çok çok güzel bir binaydı. Öyle bir fabrikası vardır oranın, vardı.
Ama artık yok tabii. İşte oranın ustabaşıydı babam.
Anneniz de
Annem de oradaki terzilerden biriydi.
orada tanışıp evlenmiş.
Hayır, orada tanışıp evlenmemişler. İstanbul'da bir düğünde tanışıp evlenmişler. Çünkü iki tarafta diyeyim aslında Ahıska'dan yani Gürcistan'dan akraba da demeyelim de tanıdık hısımlar.
Hısım.
Ve işte bu hısımlar biri Erzurum'a biri Sivas'a yerleşiyor. Babam Sivas'a yerleşiyor, babamın ailesi, annemin ailesi Erzurum'a yerleşiyor. Sonra İstanbul'da bir düğünde tanışıyorlar ve evlenmeye karar veriyorlar.
Tek çocuk musun?
Hayır, ben üç kardeşiz biz. Bir abim bir ablam var.
Onlar?
İyiler, hayattalar.
Hayır, yani ne iş yapıyorlar? Sanat.
Ne iş yapıyorlar? Abim de uzun süre demiryolculuk yaptı. Ondan sonra başka işlerde çalıştı. Ablam kimyager. İşte evliler, çocukları var. Ben amcayım, dayıyım. Öyle yani. <laughs>
Bir tek sanatla uğraşan sizsiniz.
Bu şekilde uğraşan benim, evet. Ama annem mesela emekli olduktan sonra birden çiçek açtı kadın. Yani kendine bir zaman ayırmaya başladı herhalde ve böyle resimler yapmaya. Onda da öyle bir şey varmış, öyle bir cevher varmış yani.
Ama sizin de yeteneğiniz var resim.
Evet, çalışıyorum, evet.
Görüyorum. Çok çok da güzel görüyorum.
Teşekkür ederim.
Kızınızın da var hatta.
<laughs> Evet, evet, evet.
Değil mi? Demek ki genetik böyle şeyler Fırat Bey.
Genetik bir yatkınlık, evet. Yani genetik bir şey vardır herhalde bu yani yetenek denilen hikayenin içinde genetik bir şey söz konusu. %100.
Bence de öyle. Çünkü bak annenizde de varmış, sizde de var yani.
Evet, evet.
Çocukken hayal eder miydiniz? Tiyatro sahnesine çıkacağım, herkes bana bakacak.
Tabii ki. Tabii ki. Ben tabii ki de ederdim yani. Ben 10 yaşındayken falan adaklar adadığımı hatırlıyorum. Yani tabii ki de hayal ederdim. Etmez miyim? Özellikle o zaman okul radyosu vardı. Mesela bizim <clears throat> Yekta Kopan uzun süre benim okuduğum kitaplardaki iç sesimdi.
Kopan.
Yani <laughs> hep Yekta'nın sesiyle okurdum her şeyi. Bir de bazen Sungun Babacan böyle bir şey yapardı, girerdi falan. Tabii ki de hep hayal ettiğim bir şeydi yani.
Söyler miydiniz annenize filan?
Tabii tabii. Tabii ki.
Ama peki anneniz ona rağmen sizin gemici olmanızı isterdi.
Evet. Evet işte oğlum kaptan olsun, gitsin uzak yerlere, beyazlar giyinsin. Neyse o. <laughs> Herhalde kaçsın kurtulsun mu demek istiyordu, anlamadım da yani. <laughs> Bu da ilginç bir şey.
Ama şimdi çok mutludur muhtemelen.
Tabii tabii, çok mutlu tabii ki. Tabii ki o yıllarda 90'larda işte tiyatrocu olmak açlık anlamına geliyordu. O yüzden böyle bir küçük çaplı kıyamet kopmadı değil. Yani işte hayır olmaz, git kendine bir iş kur, iş bul. Ondan sonra bunu hobi olarak yaparsın gibi bir takım yaklaşımları oldu. Annemin, babamın. Bir de hiç çevrede de böyle bir şey yok. Bütün şey alışkanlık bir işçi olmak yahut bir memur olmak ve işte düzenli, sigortalı bir hayat.
Düzenli gelir sahibi olmak.
İşte oğlum lojmanın olur, şuyun olur, gidersin falan filan. Tabii o zaman Sinema, televizyon, reklam vesaire gibi sektörel bir şey de yoktu. Bir, nasıl diyeyim, tırnak içinde gelişmişlik durumu da yoktu. O yüzden çok kaygılı idiler ama bütün bunlar aşılıyor daha sonra zamanla. İşte geliyorlar, sizin oyununuzu izliyorlar, çok mutlu oluyorlar, gurur duyuyorlar. Herkes sizi alkışlıyor, işte benim oğlum diyorlar. Böyle güzel.
Performans kaygınız var mıdır?
Var tabii, hala vardır. Yani şurada bile nasıl konuşacağımı bilemiyorum yani. Yani falan oluyorum. <laughs> Bazen kekelemeye başlıyorum. Mesela bu da var tabii ki, her zaman var.
Bir oyuncu için ne zor bir şey.
Çok zor bir şey. Ne yapacağını bilememek, yani nasıl şimdi benim hakkımda ne düşünecekler kaygısı. Çünkü gerçekten de izlenilmekten çok izlemeye çok alışkın biriyimdir aslında. <laughs> Bu yani şey yapmaya, dikizlemeye diyeyim daha doğrusu. Yani birini böyle hiç izlendiğini fark etmeden oturup böyle uzun süre keyifle izleyebilirim.
Bence iyi oyunculuğun en önemli şartlarından bir tanesi.
Gözlemek, evet. Evet, tabii ki.
İyi gözlemciler hep iyi oyuncu.
Evet. Ya da iyi öykücü. Ya da iyi anlatıcı ya da neyse yani. Mutlaka gözlemlemek çok önemli bir şey tabii.
Sizin niye siz...
Ama gözlemek nedir? Yani burada bu önemli bir şey bu. Yani çünkü insanlar çoğunlukla konuştukları şeyleri saklamak için anlatırlar yani. Daha doğrusu konuşmak saklamanın bir şeyidir. Bir biçimidir yani. Eğer bunu biliyorsanız, buna ayıkmışsanız o zaman yaptığınız gözlem çok daha farklı bir şey oluyor yani. Çok çok bambaşka bir şey oluyor.
Güzelmiş.
<laughs> Evet.
Niye siz benim aklımda şöyle kalmışsınız. Herhalde ilk sinema filminden filan, sokak çocuğu filan, öyle şeyler kalmış aklımda.
Evet. Evet. 2001 yılında Yılmaz Atadeniz'in yapımcısı olduğu Sır Çocukları filmi.
Ha, oradan.
Evet evet. Sır Çocukları filmi. İşte İstanbul'un ilk sokak çocuklarının
Ya o filmin PR'ı için burada gerçek sokak çocukları oynadı dediler ve ben onun üstüne seyrettim sizi.
hikayesi. Yo hayır, hiç öyle. Ha vardı. Bir tek bizim Adana vardı. Kulakları çınlasın Ersin. O dönemin tanıklarından. Onun dışındaki herkes oyuncuydu tabii.
Eksik bilgi ne kötü bir şey ya. <laughs> Çok acayipmiş. <laughs> Televizyonda olmaktan mutlu oluyor musunuz Fırat Bey?
Yani çok açık ve net bir şey söyleyeyim. Benim için televizyonda çalışmanın elbette ki mutlu oluyorum. Yani çalıştığım için mutlu oluyorum. Evime para götürdüğüm için mutlu oluyorum. Ama tabii ki de orada çok içerik anlamında çok seçici olamadığımız durumlar söz konusu. Çünkü çok ticari bir şey, mecra.
Orada çok başka <clears throat> değişkenler çok farklı. Yani burada da şu olsun isterim diyebildiğiniz çok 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 enderdir yani. Ya da çok böyle, yani hepsi çok tatlı. Herkesin Allah <laughs> ne diyeyim, pazarına, çarşısına göre pazar versin mi denir. Herkes çok hoş ama tam bir uyum halinde bulunduğunuz ekipleri yakalamak gerçekten de çok şans. Mesela işte bizim Geniş Ailenin ekibi gibi bir ekibin içinde olmak büyük bir şans mesela. Yani oradaki uyum, oradaki anlaşma şekli, biçimi, bu her zaman insanın karşısına çıkan bir şey değil. Ama mutluyum, evet. Yani çünkü çok büyük beklentilerim yok yani televizyondan, Türk televizyonlarından da çok büyük bir beklentim yok.
Zaten televizyondan da insan para kazanmasa çıkıp tiyatro yapamaz.
Yapabilir. Tabii ki de yapabilir.
Ama yani ona göre yaşayacak o zaman.
Yani tiyatrodan da para kazanabilirsiniz.
Ama televizyondan kazandığınız kadar kazanamazsınız.
Televizyondan kazandığınız kadar kazanmazsınız ama tiyatrodan da para kazanabilirsiniz tabii ki. Ha tabii ki de dediğiniz gibi yani o zaman ayağınızı öyle bir yorgana göre uzatacaksınız. Ama beklentileriniz ne? Yani ne ümit ediyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Onlar da ona göre biçimlenir herhalde. O zaman öyle olur.
Niye insan oyuncu olmak ister?
Bilmiyorum. Ama oynamak ihtiyacı insanın aslında bir öğrenme şekli ve biçimi. Yani memelilerin diyeyim daha doğrusu. Biz memeliler <laughs> tür olarak oyun oynayarak, oyun öğreterek öğreniyoruz. Sosyal ilişkilerimizi varsa ne kadar. Tabii insandan bahsetmiyorum sadece. Aslanın, zürafanın yavrusu falan da böyle yani. Bu anlamda işte oyun oynamanın böyle bir şeyi var. Böyle bir mucizevi bir şey yani. Çok çok enteresan, mucizevi bir şey. Çünkü olmayan bir takım engeller, bir hedef koyup olmayan bu hedefe giden yolda olmayan engeller koyup karşınıza bu engelleri aşma etütleri yapabiliyorsunuz. Tabii ki orada bütün insanları mazur görebildiğiniz bir yer var yani. Herkesi kendi çapında haklı gördüğünüz bir yer var. Çok böyle barışçıl bir şey var aslında oyun oynamanın özünde. Yani eğer orada bir oyun varsa savaş yoktur. Yani eğer oyundan bahsediyorsanız. Ayrıca oyun oynadığınız zaman kendi seçimlerinizde, yaşamınızdaki seçimlerde daha kaliteli şeyler seçmeye çalışıyorsunuz. Eğer ortada bir oyun varsa nasıl diyeyim, kaliteli seçimler var demektir.
Bütün bunlar herhalde insanın, bilmiyorum, türün devamı için <laughs> ortaya koyduğu bir takım şeyler. Ama bir insan niçin oyunculuk yapar? Herhalde fetiş olma arzusu. Yani başta öyle bir şey var. Yani birilerinin sizi izlemesinden duyduğunuz haz, keyif. Ama bu bir süre sonra herhalde kendini başka bir şeye bırakır. Yani başka bir daha olumlu, daha yapıcı bir şeye bırakır. O da nedir? İşte ben bir takım hikayeler anlatayım insanlarla ilgili. İnsanlar bunlardan bir takım hisseler alsınlar ve kendilerini daha iyi hissetsinler. Hepimiz barış içinde, huzur içinde yaşayıp gidelim. Bir süre sonra bu buna dönüşüyor. Ama sonra başka şeylere de dönüşebiliyor. Mesela kimileri de biyografi oynamaktan, mesela o da bir hedeftir. Takmıştır oyuncu, ben bir gün bir biyografi oynayayım diye. Ben mesela isterim. Ama orada da öyle bir hedef ve amaç vardır ki mesela izleyenin büyülenmesidir oradaki hedef. Yani izleyenin şey demesidir, ya adam bize öyle bir Armağan Çağlayan'ı öyle bir oynadı ki gerçekten yani biz o zannettik gibi bir büyü yaratmaktır. Ama tamamında, totalinde de bir büyü yaratma hevesi vardır. Yani değil mi? Oynamanın ta ilk şeylerine gidersek, ilk köklerine gidersek, işte o kabilenin içindeki, mağaranın içindeki büyücü adam.
İllüzyon.
O vardır herhalde. Bir büyücü vardır. <laughs>
Bu televizyondaki star sistemi setteki diğer oyuncuları rahatsız eden bir şey mi?
Şimdi buna evet diyeceğim ama yani bunu böyle bir rahatsız bir yerden söylemiyorum. Yani rahatsız eden mi demeyeyim de yani elbette ki her insanın içinden böyle bir, yani benim ondan ne farkım var şeyi geçiyordur yani. Bu son derece doğal bir şey. Bunun <laughs> böyle olması son derece doğal. Yani rahatsız ediyorsa da doğal demek istiyorum.
Bence de, çünkü hani işte atıyorum setteki 5 tane oyuncunun karavanı yok ama ötekiler nereye istersen oraya otur.
Evet.
Şimdi çok garip geliyor bu bana.
Evet. Evet. Bir de bizim Türkiye'de biraz daha şey, dünyada da öyledir eminim. Yani bu kast şeyi meselesi öyledir ama yani şey de tuhaf. Yani ne kardeşim, yani onun hakikaten farkı ne? İşte kaş, işte kaş, göz, göz yani hani niçin o öyle falan gibi. Yani böyle bir doğuştan bir şeymiş gibi, aşamayacağınız bir rekabetmiş gibi yani. Bu da ilginç bir şey vardır tabii ki. Bu olmazsa ama gelişim de olmaz. Hani böyle bir rahatsızlık söz konusu olmazsa bir gelişim de sağlamak mümkün olmaz.
Her oyuncunun hayali bir gün başrol oynamaktır herhalde.
Mutlaka tabii. Her oyuncunun hayali öyledir tabii ki.
Değil mi?
Herhalde şehir tiyatrolarında ya da devlet tiyatrolarında rollerin asıldığı zamanlar en heyecanlı zamanlardır.
Tabii orada asıldığı zaman heyecanlı ama yani ödenekli kurumlarda bu bir amir memur ilişkisi içinde olduğu için buna itiraz etmeniz belli sayılarda edebilirsiniz. Yani bir sıçrarsınız, iki sıçrarsınız, üçüncüsünde kardeşim yap bunu derler. Oturursunuz, oynarsınız. <laughs> 657.
Mecburen. <laughs> 657 önemli sayı.
657 önemli bir sayı. Eğer bunu kabul ettiyseniz o koşullarda, o koşulları da kabul ettiniz demektir.
Siz istifa ettiniz değil mi şehir tiyatrosu?
Ben şehir tiyatrosunda sözleşmeli olarak çalışıyordum ama yani baktığım zaman bunu gördüm. Bir gün birisi bana gerçekten yani istemediğim bir oyunu oynatmayı dayatabilirdi. Bana çok şey gelmedi bu durum. Ayrılayım dedim. Çünkü oyun bir kere %100 irade ve istekle yapılması gereken bir şey. Çünkü istek, yani sizin iradeniz ve %100 isteğiniz olmaksızın <laughs> yani saçma sapan değil mi yani? Kendinizi abuk birinin yerine koymanın ne anlamı var yani? Çok tuhaf.
En tuhaf huyunuz hangisi?
En tuhaf?
Huyunuz.
Yani çok tuhaf bir şeylerim çok yani böyle çok sıra dışı bir şeyim yok. Mesela atıyorum yani bir şey söyleyeceğim. Bu buradaki herkesin ya ben de öyleyim diyeceği bir şeydir. Mesela çok büyük hataları affedip sineye çekebilirim. Ama küçük ve hiçbir kastı olmadan yapıldığı izlenim veren hataları çok zor affedebilirim gibi yani mesela.
Ama o insandan insana değişir.
Efendim?
İnsandan insana değişir.
Neden? İşte,
Hayır canım, bir affedebileceğiniz, çok büyük hatayı affedebileceğiniz insan vardır.
ya da tolerans gösterebilirim diyorum. Yani affetmek de.
Çok küçük hatasını affedemeyeceğiniz insan vardır. O biraz insanlara bağlı bence.
Yok ya. Öyle olmuyor genellikle. Yani bazen işte birisi çıkıyor. Ya öyle büyük bir şey yapıyor ki yani atıyorum bütün bir şeye mal oluyor. İşte film çekmişsiniz. Bir sahne için Belgrad Ormanı'na gitmişsiniz. Orada bütün gün ananız ağlamış. Fakat işte DIT'ci arkadaş o flaşı kaybetmiş. Ve <laughs> yani yapacak bir şey yok bunu. Yırtınsanız ne olur, yırtınmasanız ne olur? Hani burada yapacak bir şey yok. Gideceksiniz, tekrardan çekeceksiniz. Ertesi günde gelmiş çocuk, abi aşık oldum, gece bara gittim, içtim ve böyle oldu diyecek. Ve sen de canın sağ olsun demekten başka bir şey olmayabilir. Ama yani mesela işte filmi çekiyorsunuz ve bir oyuncu var karşınızda ve sürekli ben nasılım, nasılım diye geliyor monitöre sürekli nasıl oldum, nasıl oldum gibi abuk sabuk sorular <laughs> soruyor. Bu sizi çıldırtabilir yani. Bu gerçekten çıldırtıcı olabilir.
Hayatta onunla oynamam dediğiniz insanlar var mı?
Ha, hiç kimse yok. Ama hayvanlar ve çocuklar çok tehlikeli partnerlerdir. Onlarla asla yarışamazsınız. Onları asla, onlar oradayken asla onları geçemezsiniz ve onların yanında parlamanız mümkün değildir yani. <laughs>
Televizyonda da böyle galiba.
Ekran her zaman böyledir. Hayvanlar ve çocuklar varsa siz talisinizdir. Yani pabucunuzu her zaman dama atarlar. <laughs>
Çünkü çok ilgi çekiyorlar.
Yani çünkü güzellikle ilgili hiçbir ön yargıları yok. Kendilerinin nasıl göründükleriyle ilgili hiçbir şeyleri yok.
Kaygıları yok.
Kaygıları yok ve o kadar güzeller ve o kadar kusursuzlar ki yani. Gözlerinizi onlardan alamazsınız.
Hayatınızdan kesip atmak istediğiniz bir dönem var mı Fırat Bey?
Hayır yok, hiç hiç yok. Zaten olsa ne olur. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Hiç öyle bir dönemde yok zaten. Yani hayatımdan kesip atayım. Hiç.
Sizi ne eğlendiriyor?
Beni ne eğlendirir? İyi müzik dinlemek eğlendirir. Çok çok eğlendirir, çok heyecanlandırır. Arkadaşlarımla sohbet etmek, böyle kafa açıcı şeyler konuşmak çok heyecanlandırır, çok eğlendirir. Doğa gezileri çok eğlendirir. Ya ormanda yürümek, deniz kenarında yürümek, spor yapmak, kendime zaman ayırmak, bunlar iyi geliyor bana yani.
Popüler kültürle ilgileniyor musunuz? Yani mesela siz de oturup televizyon seyreder misiniz?
Yani biz evde, bizim evde televizyon bütün gün işte hadi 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 diye işte Paw Patrol, Paw Patrol'lar falan havada uçuyor.
Yumurcak TV.
Barbie'ler falan filan. Biz <laughs> çok böyle bir kızım sesini kısalım artık bunun dünyasındayız. Onun dışında da işte Netflix var, oraya bakınıyoruz. Öyle bir işte sonra da biz zaten böyle çok erken kalkıp erken yatan falan çok böyle bir aile.
Sıkıcı bir aileyiz.
Çok sıkıcıyız ve bundan da çok mutluyuz yani.
<laughs>
Hiçbir şeyini görmüyorum bunun. Hiçbir zararını görmüyorum.
Mutlusunuz üç kişilik dünyanızda.
Yani, evet mutluyuz yani bir problem yok.
Hani böyle oyuncular bazen, aa bu dizi başladı ben buna bir bakayım burada ne oluyor filan.
Yok hiç, hiç, hiç.
Ben demek ki hala televizyoncu olmak, konuşamadım. Televizyoncu olmak duygusundan kurtulamamışım. Hala bakıyorum her dizinin ilk bölümüne.
O bambaşka bir şey. Yani televizyonculuk ben hiç bilmiyorum ama başka bir mühendislik akıl yani oradaki durum bambaşka bir şey yani.
Hala bir dizi başladığında ilk bölümüne dönüp bakıyorum filan.
Evet, tabii tabii. Biliyorum ben de yani böyle takip eden bizim Ranini, Rana öyle bakıyor sürekli, izliyor.
Ama onun işi o.
Öyle mi? Bilmiyorum ki, işi mi o?
İşi o yani, öyle bir sayfa yönetiyor.
Okey, tamam, öyleymiş.
Yani
Yoksa niye insan otursun da bir her şeyi izlesin? Yani bilemiyorum.
öyle bir sitesi var işte, şey dizi hakkında eleştiri yazıyor filan yani.
Öyle mi? Tamam.
İşi o kadının.
Tamam. <laughs>
Pandemi döneminde oyun tiyatro yapmak dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi herhalde Fırat Bey.
Evet, en zoru çünkü kamusal alanlarda insanlar bir araya gelme konusunda doğal olarak kaygılar içindeler. Ayrıca işin ekonomik kısmı da bu anlamda etkileniyor. Neden? Çünkü salonlar 5'te 1 oranında doluyorlar. Fakat kira giderleri vesaireler hepsi eskisi gibi. Fakat gelir 5'te 1 oranında daha az olduğu için hem kar getirmeyen hem riskli, sosyal sağlık anlamında riskli. Bu anlamda çok zor tabii.
Acaba böyle böyle sahne sanatları da bitecek mi diye insan ürkmüyor değil.
Hayır, mümkün değil. Ya, imkansız bir şey. Yani o imkansız bir şey. Değişir, biçim değiştirir, şekil değiştirir, form değiştirir ama yani sahne sanatlarının bitiyor olduğunu düşünmek mümkün değil yani. Bunun için çok sıra dışı bir şey olması lazım. Ne bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. Yani bunun ne olacağıyla ilgili bir fikrim yok ama bunun olması mümkün değil. Ya işte dijital tiyatro, işte internet üstünden falan filan öyle bir takım şeyler yapılmaya yönlendirilmeye çalışıldı falan ama bunların hiçbiri tiyatronun tadını vermez. Sahne sanatlarının tadını vermez. Çünkü yani oranın bütün zenginliği onun basitliğinde. Yani evet, yani gidiyorsunuz, basit bir şey.
Ve canlı performansta.
Adamın teki çıkıyor, ben 70 yaşındayım diyor ve buna inanıyorsunuz yani. Hiçbir şey yok. Hiçbir yakın plan, bir çekim, bir efekt, işte bir artistik bir kamera hareketi falan hiçbir şey yok yani. Bu kadar basit. Bu yüzden de bu kadar zengin. O yüzden de o dijital durumlar o kadar keyif vermez. Ayrıca da yani bir şeyi kameraya çekmeye başladığınız zaman, bir tiyatro oyununu kameraya çekmeye başladığınız zaman o artık tiyatro oyunu değildir yani. O bir film malzemesidir. Filmik bir şeydir yani.
Benim çocukluğumda televizyonda tiyatro diye bir şey vardı. <laughs>
TRT'de değil mi yayınlanan işte özellikle şehir tiyatrolarının bu Çehovlar falan filan hatırlıyorum. Evet.
Yıldız Kenter filan.
Evet.
Çocukluğumda öyle şeyler vardı.
Tabii. Evet.
Ben yaşlı olduğum için. <laughs>
<laughs> Evet. Evet.
Peki, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ya. Yani çok ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bu sohbetti.
Benim izlemekten de çok keyif aldığım bir programın içinde olmak çok mutlu etti beni.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.